KOSKİ iki bin yirmi bir yılında üç yüz seksen virgül dört kilometre yeni şebeke yaptı. Konya Büyükşehir Belediyesi KOSKİ Genel Müdürlüğü Konya'nın otuz bir ilçesinde iki bin yirmi bir yılında iki yüz on iki buçuk kilometre yeni su şebekesi, yüz altmış yedi virgül dokuz kilometre yeni kanalizasyon şebekesi yapımı gerçekleştirdi. Bir yılda toplam üç yüz seksen virgül dört kilometre yeni şebeke çalışması yapan Büyükşehir, ilçe merkezleri ile büyük mahallelerde planladığı kanalizasyon şebekesi yapımlarını tamamladı. Konya Büyükşehir Belediyesi KOSKİ Genel Müdürlüğü merkez ve ilçelerdeki altyapı yatırımlarını hayata geçirmeye devam ediyor. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, sağlıklı sürdürülebilir su kanalizasyon hizmetini Konya'nın her noktasına ulaştırabilmek üzere iki bin yirmi bir yılında yoğun çalışmalar yapıldığını vurgulayarak, yeni Büyükşehir Belediye Yasası'nın yürürlüğe girdiği bir Nisan iki bin on dört tarihinden itibaren hizmet alanı genişleyen ve ilçelerin tamamından sorumlu olan Büyükşehir Belediyesi'nin altyapıda her yıl büyük eksiklikleri tamamladığını söyledi. iki bin yirmi birde iki yüz on iki buçuk kilometre su şebekesi kazandırıldı. iki bin yirmi bir yılında sağlıklı, sürdürülebilir su hizmetinin devamı için su şebekesi ıslahıyla su hattı olmayan yerleşim yerlerine yeni şebekeler yapmayı sürdürdüklerini kaydeden Başkan Altay, eskimiş, işletim ömrü dolmuş, paslanmış borular, yüzyıl ömürlü, sağlıklı ve yüksek basınca dayanıklı borularla değiştirildi. iki bin yirmi bir yılında Konya genelinde farklı çap ve özelliklerde iki yüz on iki buçuk kilometre yeni su şebekesi yapılarak yerleşim birimlerimizin ihtiyacı karşılanmış oldu. Yeni su şebeke yapımlarımızın yüz kırk sekiz virgül dokuz kilometrelik kısmı merkezde, elli iki virgül üç kilometrelik kısmı ise altı bin üç yüz altmış sayılı kanunla birlikte Büyükşehir Belediye'miz hizmet alanına giren yeni yerleşim yerlerinde gerçekleştirildi diye konuştu. Konya'ya yüz altmış yedi virgül dokuz kilometre kanalizasyon şebekesi daha kanalizasyon şebekeleri konusunda da kullanım ömrü biten hatları yenileriyle değiştirdiklerini, şebekesi bulunmayan yerleşim yerlerine yeni kanal şebekeleri yapıldığını belirten Başkan Altay, Konya Büyükşehir Belediyesi KOSKİ Genel Müdürlüğümüz kanalizasyon şebekesinin sağlıklı bir şekilde çalışması için akış debisinin oluşup oluşmadığını dikkat ediyor. Kanalizasyon şebekesi yapımında nüfus faktörünü dikkate alarak kriterler belirliyoruz. Bu çerçevede nüfusu fazla olan yerleşim yerlerinin tamamında büyük mahalle ve ilçe merkezlerinde planlanan kanalizasyon şebekelerini tamamlıyoruz. otuz bir ilçemizde iki bin yirmi bir yılında farklı çap ve ebatlarda dayanıklı ve uzun ömürlü muhtelif borular kullanılarak toplam yüz altmış yedi virgül dokuz kilometre kanalizasyon şebeke hattı yaptık. Şehrimize hayırlı olsun ifadelerini kullandı.